El yazması harika TYT matematik notlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bölme işlemi. A'nın genel adı bölünendir arkadaşlar. B'nin genel adı bölendir. C'nin genel adı bölümdür. K'nın genel adı kalandır. Bu cümle çok önemli. A kesinlikle B çarpı C artı K'ya eşittir. Yani bölünen kesinlikle bölen çarpı bölüm artı kalandır. İkinci cümlemiz de çok önemli. Bölen daima kalandan büyük olmak zorunda. Evet, soruları çözerken bu iki cümleyi çok kullanacağız arkadaşlar. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan ve bölen daima kalandan büyük olmak zorunda. Şimdi sorularımıza devam edelim. A ve B doğal sayılardır. Bölme işlemi veriliyor. Buna göre A'nın alabileceği en küçük pozitif tam sayı değeri kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, dikkat edin. Bölen kalandan büyük olmak zorunda. O zaman benim B'nin yerine yazabileceğim en küçük değer nedir? 4'tür. Dolayısıyla A bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalandan A kesinlikle 6B artı 3'e eşittir. Yani A en az 6 çarpı 4 artı 3'ten 27'ye eşittir. İkinci sorumuz A, B, C doğal sayılar olmak üzere bölme işlemleri veriliyor. Buna göre A'nın 35 ile bölümünden kalan kaçtır? Evet, A kesinlikle 7B artı 2'ye eşittir. B de kesinlikle 5C artı 4'e eşittir. Evet, şimdi dikkat edin arkadaşlar. B gördüğüm yere ne yazıyormuşum? 5C artı 4 yazıyormuşum. Evet, B gördüğüm yere 5C artı 4 yazıp ifadeyi düzenliyorum. İçine dağıtıyorum. 35C artı 28 artı 2. Yani soru neye döndü arkadaşlar? 35C artı 30'a döndü. Peki bunun 35 ile bölümünden kalanı soruyor. 35C kesinlikle 35'e tam bölünür. 30'un da 35 ile bölümünden kalan 30'dur. Çünkü 30 35'e bölünemez. Cevap 30'dur. Evet, sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. AB, AB, AB 6 basamaklı, AB 2 basamaklı doğal sayılar, X ve Y doğal sayılar olmak üzere bölme işlemi veriliyor diyor. Buna göre X artı Y kaçtır? Evet, sorumuzu tekrar şurada bir yazalım. AB, AB, AB bölü AB. Evet, burada 0 atmayı unutmayacaksınız arkadaşlar. AB'de AB bir kere çıkardım 0. Yukarıdan A'yı indirdim. A'da AB yok, 0 attım. Yukarıdan B'yi indirdim. AB'de AB bir kere. AB'den AB'yi çıkardım. 0. Yukarıdan A'yı indirdim. A'da AB yok, 0 attım. B'yi indirdim. AB'de AB bir kere çıkardım. Ne geldi arkadaşlar? 0 geldi. Dolayısıyla X 10.101, Y'de ne geldi arkadaşlar? 0 geldi. X artı Y toplamını soruyor. 10.101 artı 0'dan cevap 10.101'dir arkadaşlar. Evet, çözümleyerek de yapabilirsiniz. Buradaki gibi arkadaşlar. Çözümleyerek de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama ben mavi kısımdan çözme taraftarıyım. O yüzden mavi kısmından çözüp cevabın yine 10.101 olduğunu ispatladık. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Çıkmış bir sorunun benzeri. Yandaki bölme işleminde 1A İki basamaklı doğal sayıdır ve 69.4. Doğal sayılardır. Buna göre A yerine yazabilecek rakamların toplamı kaçtır? Şimdi benim rakamlarım nereden başlıyor arkadaşlar? 0'dan başlayıp 9'a kadar gidiyor. O zaman değerlendireceğiz. Bakın A'nın yerine 0 yazdım. 69'un içinde 16 keredir. 4 olmadığı için burası iptal. 1 yazdım. 69'un içinde 11 6 keredir. Yine iptal. Çünkü 4 kere olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, 2 olmadı, 3 olmadı. Şimdi 4'ü yazdım arkadaşlar. 69'un içinde 14 4 kere. Evet, 4 olabilir. Dikkat edin, 4 olabilir. 69'un içinde 15 4 kere 5 olabilir. 69'un içinde 17 4 kere 7 olabilir. Evet, 69'un içinde 16. Dikkat edin arkadaşlar, 4 kere 6 da olabilir. Evet, orayı atlamış. Orayı bir yazalım hemen. 69'un içinde 16, 6 kere 4 24, 64. Bakın ne geliyor? 4 geliyor. Dolayısıyla 6 da olabilir. 4, 5, 6, 7 olabilir. Ama 8'e baktığınız zaman arkadaşlar 69'un içinde 18 3 kere. Dolayısıyla bu da olmaz. Zaten 18 olmuyorsa 9 da olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla benim A'nın yerine yazabileceğim değerler 4, 5, 6 ve 7 olmak üzere toplamları 22 gelir. Evet, önemli bir soru yine. X, Y, Z 8, 4 basamaklı, AB 2 basamaklı doğal sayılar olmak üzere bölme işlemi veriliyor. Buna göre AB'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Evet, şurasını bilmiyoruz arkadaşlar. Bölüneni biliyoruz, böleni biliyoruz, kalanı biliyoruz, bölüm bilmiyoruz. Bölüme K dedik. Ama biz şunu biliyoruz. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Dolayısıyla X, Y, Z 8 kesinlikle 22 kat artı AB'ye eşit olmak zorunda. Şimdi dikkat edin, sonu 8'de bittiği için burası kesinlikle çift. 22 çift çarpan olduğu için burası kesinlikle çift. Sol taraf çiftse sağ taraf çift olmak zorunda arkadaşlar. Evet. Kesinlikle çift olmak zorunda. Evet, kusura bakmayın, bazen kalem kayıyor. Evet, AB kesinlikle çift ve biz de şunu biliyoruz arkadaşlar. Kalan bölenden küçük olmak zorunda ve AB kesinlikle 22'den küçük olmak zorunda. Yani 22'den küçük iki basamaklı çift sayılar almam gerekiyor. O da nedir? 10'dur, 12'dir, 14'tür, 16'dır, 18'dir ve 20'dir. Dolayısıyla 6 farklı değeri vardır. Evet, yine önemli bir soru arkadaşlar. X ve Y pozitif tam sayı olmak üzere bölme işlemleri veriliyor. Buna göre X artı Y nedir? Evet, yine bölüneni vermiş, böleni vermiş, kalanları vermiş harf olarak bölümü bilmiyoruz. Buraya K dedim, buraya da M dedim. 92 kesinlikle X çarpı K artı Y'ye, 129 da kesinlikle X çarpı M artı Y'ye eşittir. Şimdi yukarıya eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorum. Bakın 37 eşittir X çarpı M eksi XK geldi. Y'lerin gittiğine dikkat edin. Evet, şimdi çok değişken olduğuna dikkat edin. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ortak çarpan parantezini alacağız. Evet, 37 eşittir x çarpı m eksi k. O zaman x şu anda çarpan durumuna geldi. O zaman 37 nedir? Asal sayıdır. 37 asal sayı olduğuna göre x 1 veya ne olmak zorunda arkadaşlar? 37 olmak zorunda. X1 için arkadaşlar y 0 geliyor. Dolayısıyla y pozitif tam sayı dediği için olamaz. X 37 için arkadaşlar y 18 geliyor. Cevabımız 18.
Evet, yine sürekli sorulan bir soru. Bir A doğal sayısının 5 ile bölümünden kalan 3'tür. A kare artı 4A artı 7 sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Evet, burada yapmamız gereken şu arkadaşlar. Evet, burada söylüyor zaten. Sayıyı bilmiyorsan veya sayı büyükse sayının yerine kesinlikle kalanı alabilirsin. Yani A'nın yerine götürüp arkadaşlar 3 yazacağız. A'nın yerine götürüp 3 yazdım arkadaşlar. Tabi burada uzun uzun çözmüş ama A'nın yerine 3 yazıyorum arkadaşlar. Pratiğini gösteriyorum. 3'ün karesi artı 4 çarpı 3 artı 7. 9 artı 12 artı 7'den burası ne geldi arkadaşlar? 28 geldi. 28'i 5'e bölüyorum arkadaşlar. 28 içinde 5, 5 kere 25. Kalan nedir? 3'tür. Evet, yukarıdaki kısımda da ne yapmış arkadaşlar? İspatını yapmış. Genel ispatını yapmış. Bu 5 kat artı 3 formatındadır A sayısı. Götürüp yerine yazıyoruz arkadaşlar. A gördüğümüz yere 5 kat artı 3 yazıyoruz. Evet, buradaki ifadeyi çarpanlara ayırmadan düzenlediğimizde bakın 25K kare geliyor. Bu kesinlikle 5'e tam bölünür. 30K geliyor. Kesinlikle tam bölünür. 20K kesinlikle tam bölünür. Dolayısıyla şu sayılar beni ilgilendiriyor. Az önceki mantık 9, 12 ve 7'nin toplamı bize gerekiyor arkadaşlar. Yani 28'in 5 ile bölümden kalan 3'tür. Evet, diğer ders bölünebilme kurallarıyla devam edeceğiz. Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.